Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. on tane böyle havada kuşum var. Bir tane de miskim. Bakın şu en üstte üç tane daha kuş var. üç tane kuştan bir tanesi benim miski. Diğer iki tanesi komşunun kuşu. Miski sık takladan çıktı. Bu kuşlara takıldı diye böyle buralarda biraz dolanıyor. Yoksa alıyor başını gidiyor. Arada bir geliyor buraya selam veriyor. Geçiyor gidiyor. Salak kuş inseydi. Acayip atmaları var. Bak bakın görüyor musunuz? Bak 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 bak. Gördünüz mü? Hiç kanat açmıyor bak. Yuh sana lan, aferin. Bak taklaya girdi. Şu yandaki ayna kuyruk sabunu da gitseydi. Hayvanı bir rahat bıraksa. Yani çok tehlikeli bir şey olacak bu miski diye düşünüyorum ama vallahi inerken de yirmi takla, otuz takla. Hadi sıktaydı kırk taklayla indi bir video paylaştım da sıktan da çıktı şimdi. Daha dün yirmi taklayla indi. Bakalım ne olacak. Sonu hayırlı olsun da. Diğer yavrulardan da bir tane başlayan gene vardı. O da bunların arasında. Şimdi o da sıktan çıktı. Kafa dikmeye başladı. Geldi buraya teklik oldu ama çok kısa bir zaman içerisinde olduğu için havayı, hava oyununu yapmadı. Yeterince güçlenmedi. Şimdi tek uçuruyorum. on beş dakika uçuyor. Geliyor buraya sefer yapıyor. Finalde iniyor taklalı bir şekilde ama hayvan hem tek uçmanın verdiği şeyle hem de bakın miski nasıl güzel geliyor. Hem de yeterince güçlenmediği için fazla havada onu tutamıyorum. Ama bu miski öyle değil ki abi. Miski basıyor gidiyor. Bakın şu an en üstte miski. Şu kuşlar inseydi sonra bizim kuşlar insin, o miski gelir buralara. Bir şekilde. Bak attı geliyor. Miski ama sık dönemindeyken hata yaptırdık. Geldi şu binanın yanındayken bir taklaya girdi. Vura vura tuttu o binaya bir düştü. Ondan sonra sıkıntı işte, bir kuş zorlandığı anda gidecek oraya. İşte bu kuş da kas yapsaydı adam gibi. O yüzden bunu böyle hala grup uçurmaya devam ediyorum. Sabah geliyorum mesela bir uçuruyorum bunu. <clears throat> on beş yirmi dakika neyse uçuyor. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra diğer yav miskiye atıyorum. Miski zaten çok uçuyor diye. Sonra diğer yavrulara antrenman verirken bunu bir daha kaldırıyorum. Yavrularla uçtuğu zaman da havada çok çalışıyor. Çok çalıştığı zaman da ne yapacak? Hayvan ister istemez kas yapacak. Miski yine tuttu orada bak.
Oğlum ne olacaksın sen bilmiyorum ama iyi olur inşallah. Bakın mavi de indi. Miski şimdi yukarıda. Öbür kuşlar da inmiş, güzel. Şimdi miski buraya bir sokulabilse sıkıntı yok. Gelip inecek buralara ama bak orada binaya tuttu. İşte hayvanı buraya bir bastırabilirsek Allah'ın izniyle. Bu kuş adam olacak. Çünkü gezmesi bilmem nesi her şeyi mükemmel. Atması gelmesi. Bakın geliyor. Kapattı geliyor. Gel yavrum gel gel gel. Gel gel bak. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gelin bakayım. Ulan kuş buraya geliyordu. Karga korkuttu kuşu. Neyse gelir o ya. Ta arkada bak yükselmiş. <clears throat> Abi ne ne güzel kapatıp geliyor ya. Beş takla çevirdi. Gel gel gel. Hadi gel. Aslan sen o binaya düşürmeden buraya alabilecek miyiz ya? Gel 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 gel. Hadi. Buraya gel oğlum, buraya. Yumul şuraya. Şu an şu an iki zoom'dayım. iki x'teyim. Normalde daha yükseklerde hayvan. İşte şu aşağı çökme olayını yapmadan bu kuşu ben buraya bastıramayacağım ya. O olan o olacak yani. Gel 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 gel. Gel gel gel. Lan üşüdüm sabah sabah ya.
Hadi oğlum hadi gel. beş altı takla, sekiz on takla değişiyor bazen. Gel gel gel. Hadi. Aferin hadi lan hadi lan. İşte aşağı gelmedikçe bu kuş buraya inemez abi ya. Şu binanın yarısına kadar çökmesi lazım. <clears throat> Gidiyor oralara oynuyor ya. Bir kere çatıya düştü ya. Tövbe estağfurullah ya. Gel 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 gel. Bak attı geliyor. Gel gel oğlum gel. Aferin. Gel gel gel. Düşme sakın bak oralara. Haydi. Yapma oğlum, gitme işte oralara. Heh, heh. Çök çök çök. Biraz daha lan, yapma, tutma ya. Orada biraz gelmesi lazım işte. Çukura girmesi lazım ki insin. İnecek sanki arkadaşlar. Gel. Aferin. Aferin oğluma. Gel. Gel paşam. Gel gitme. Ama terslemeler işte bitiriyor kuşu. Gel. Gel. Bir kuş bu kadar mı takla atar inmek için ya? Ben hayatımda böyle bir kuşa ilk defa denk geliyorum. Gel. Aferin. Gel. Aferin. İşte bu. Daha gitmez arkadaşlar. İndi artık. Gel, gel, gel. Aferin sana lan. Ay kurban olurum sana ya. Hala takla atıyor bak. Bir tane daha lan. <laughs> Ay arkadaş ya. Yuh lan sana. Oh çok şükür arkadaşlar ya.
Vallahi gene bu bir kırk beş dakikaları buldu, gene uçuyor havada ya. Kaç takla attığını videonun başlığı olarak yazacağım. İnanmayanlar da izlesin artık abi. Bak size video yapıyorum arkadaşlar. Gel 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 miski gel. Erkek arkadaşlar kuşumuz. Mükemmel geziyor. Mükemmel atımları var. Tek kusurumuz işte aşağı çökmeye bir başlasa kurtaracak. O çatı matı işini zaten aşağı geldiği zaman gelecek buraya girecek. Tutacak üç beş takla on takla neyse vuracak, yerine inecek. Ama yüksekte bir anda heyecan yapıp taklaya girdiği zaman o gün de öyle oldu zaten. Tuttu oraya düştü. Bir de böyle bir ufak tersleme işleri oluyor. Ama aşacak Allah'ın izniyle ya. Teşekkür ediyorum hepinize. Yeni videolarda görüşürüz inşallah. Şöyle paşamı bir yakından göstereyim size. Dur bakayım oğlum. Aslanım. Gördüğünüz gibi böyle boylu postlu erkek çıkacak. Maşallah.